Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok amaçlı kullanabileceğiniz bu güzel örgü modelinin yapımını anlatacağım. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bükerek örülüyor arkadaşlar. üç ilmeğimizi bükeceğiz. Birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım inşallah. Çok kolay, çok pratik. Ne yapabilirsiniz bu modelle? Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok hoş, çok güzel gördüğünüz gibi. Ters de şu şekilde. Tersten de görünümü güzel. Böyle e, modelimiz üç ilmek ve katlarından oluşuyor. Kenarda ne kadar ilmek bırakmak istiyorsanız o kadar ilmek fazla atarak başlayabilirsiniz. E, burada ben orta kalınlıkta bir ip kullandım. dört numara şişle ördüm. Böyle gördüğünüz gibi hoş durdu. E, daha kalın şişlerde daha güzel duruyor. Şurada da şöyle göstereyim, bebek battaniyesi yapmak isterseniz kalın bir bebe yünü kullandım. üç buçuk numara şişle ördüm. Burada da hoş durdu. Ama daha kalın iple örülse daha güzel olur sanki. İple diyorum, daha kalın şişle örülse daha güzel olur. Böyle farklı bir model. Evet. Dediğim gibi iki sıradan oluşuyor modelimiz. Hazırsanız yine orta kalınlıktaki örgü ipiyle başlayacağım. üç ilmek ve katları demiştim. dört desen yapacağım. O yüzden on iki ilmek atacağım. Artı kenarlarda da birer ilmek bırakmak istiyorum. iki ilmek fazla atarak başlayalım. Evet, on dört ilmek atacağım arkadaşlar. Böyle ilmek sayısını verirken bayağı bir şey oldu ama on dört ilmek atalım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hızlıca on dört ilmeğimi atayım. Yine dört numara şişle öreceğim. Evet, üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört ilmeğimi attım. Çevirdim. İlk sıramızda zor olmasın diye ilk sıramızı örelim arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Modelimiz iki taraftan da düz örülerek yapılıyor. Dediğim gibi çok kolay. Şöyle bütün ilmeklerimi düz örerek İlk sıramı tamamladım. Evet, çevirdim. Burası ters sırası olacak. Tersten başlıyoruz. İpimi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ördüm. Kenarda iki ilmek örmüş olduk. Bir doladık. Bir düz ördük. Bir doladık. İki düz örüyoruz. Bir, iki. Bir doladık. Bir düz ördük. Bir doladık. İki düz örüyoruz. Bir, iki. Bir doladık. Bir düz. Bir doladık. İki düz. Bir doladık. Bir düz. Bir doladık. İki düz. Sıramız bu şekilde devam ediyor. Evet, çevirdim. Ön yüzde de ön yüz sırasında da yine ipimi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle karşımdaki ilk ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Bu doladığım ilmeği bırakıyorum. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. Bu doladığım ilmeği de bırakıyorum. Bunu da bu üçüncü ilmeğimi de biraz genişletip bu iki ilmeğimi sol şişime aktardım. Bu üç ilmeğin üçünün de yönünü bu tarafa çeviriyorum. Şöyle sağ şişime aldım ve böyle yönünü çevirip sol şişime aktardım. Ve sırayla düz örüyorum. Evet. üç ilmeğimizi büktük arkadaşlar. Evet, iki, üç ilmeğimi sırayla düz ördüm. Evet, bir desen yaptık bile. Yine karşımda üç ilmeği alacağım. İlkini örmeden aldım. Buradaki doladığım ilmeği bırakıyorum. Hani rahat çevirelim, ilmeklerimizi rahat bükelim diye doladık. Evet, birini örmeden aldım. İkinci ilmeğimi, artırdığım ilmeği bıraktım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bu doladığım ilmeği yine bırakıyorum. Üçüncüyü de alalım. Şöyle üçüncüyü de aldık. Şöyle genişlettik. Sol şişimizi aktarıp şöyle bu şekilde yönünü çevirip böyle sağ şişimi aldım bu üç ilmeği. Sonra sol şişimi aktardım. Sırayla düz örüyorum. bir, iki, üç. Evet, ikinci desenimi de yaptım. Yine karşımdaki ilmeği örmeden aldım. Artırdığım ilmeği bıraktım. Sıradakini örmeden aldım. Artırdığım ilmeği bıraktım. Üçüncüyü de aldık. Sol şişimizi aktardık. Üçünü bir. Şöyle yönlerini çevirip sağa doğru üçünü bir sağ şişime aldım. Sonra sol şişime aktardım. Sırayla düz örüyorum. Evet, şurada ipim tellenmiş.
bir, iki, üç. Evet, yine aynı işlemi yapıyoruz. İlkini aldım. Artırdığım ilmeği bıraktım. İkinci ilmeğimi aldım. Artırdığım ilmeği bıraktım. Üçüncü ilmeğimi de alıp bu üçünü şöyle çevirip sağ şişime alıyorum. Bu şekilde. Sonra çevirdim. Sol şişime aktardım. Sırayla düz örüyorum. bir, iki, üç. Son kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Evet, bir desenimiz oluştu. Çevirdim. Ters sırasında ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. İkinci desenimiz için ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ördüm. Evet, iki ilmeğim var. Şimdi ne yapmıştım? Bir doladım, bir ördüm. Bir doladım, iki düz ördüm. Bir doladım, bir ördüm. Bir doladım, iki ördüm. Bir doladım, bir ördüm. Bir doladım, iki ördüm. Bir doladım, bir ördüm. Bir doladım, bir. Son kenar ilmeği de örüp sırayı tamamladım. Çevirdim. Evet, ön yüzde ne yaptıysak aynı işlemi dediğim gibi iki sıradan oluşuyor modelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Karşımdaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Doladığım ilmeği bıraktım. Sıradaki ilmeğimi sağ şişime aldım. Doladığım ilmeği bıraktım. Üçüncü ilmeğimizi de alalım. Sonra üçünün de yönünü şöyle saat yönünde çevirip sol şişimize alıyoruz ve sırayla düz örüyoruz. iki, üç. Evet, yine sıradakini aldım. Doladığımı bıraktım. Sıradakini aldım. Doladığım ilmeği bıraktım. Şöyle üçünü de önce sol şişime aktarıyorum. Yönlerini çevirip bu şekilde sağ şişim, sol şişime aldım ve sırayla sağ sol derken <laughs> arada sanki karıştırıyorum gibime geldi. iki, üç. Evet, üçünü de düz olarak ördüm. Yine aynı işlemi yapıyorum. İlkini aldım. Doladığım ilmeği bıraktım. İkinciyi aldım. Doladığım ilmeği bıraktım. Şöyle üçüncüyü almanıza gerek yok. Sonuçta sol şişimize geri aktarıp şöyle yönünü çevirip bu şekilde üçünü önce sağ şişime alıyorum. Sonra sol şişime aktardım. Sırayla düz ördüm. Evet, bir tane desenim daha kaldı. Bunları da hızlıca yapayım bu şekilde.
Bere yapabilirsiniz arkadaşlar. Etol şal dediğim gibi, battaniye, atkı çok hoş, çok güzel olur. Dediğim gibi her tür örgüye yakışır. Hem de kolay, farklı bir model. Evet. İkinci desenimizi de tamamladık. Çeviriyoruz. Ters sırasında ne yaptıysak aynı işlem arkadaşlar. Şöyle öğrendiniz ama burayı da göstereyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, iki ördüm. Bir doluyoruz, bir örüyoruz. Sonra bir dolayıp iki örüyoruz. Bir doladık, bir ördük, bir doladık, iki ördük. Bir doladık, bir ördük, bir doladık, iki örüp ters sırasını tamamladık. Ön yüzde de yine ilmeklerimizi artırdığımız ilmekleri bırakıp üç ilmeğimizi büküp öreceğiz arkadaşlar. Böyle hoş, harika bir model. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Böylelikle daha güzel modellerle karşınıza gelirim inşallah. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.